Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi beş haftanın ilk dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte dokunulmazlık oyununu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor iki bin yirmi beşte Barış vedasından sonra MasterChef finalinden dolayı üç günlük ara verilmişti. Bu aranın ardından Survivor iki bin yirmi beş ilk dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu hafta dört dokunulmazlık oynanacak ve bir kadın elemesi olacak. İlk dokunulmazlık oyununa geldiğimizde kaydıraklı havuz parkurunda oynandığını ve oyun sonu atışlarında önce toplarla sembolleri devirme, ardından da halka geçirme atışları olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz hafta All Star takımı çok kötü bir hafta geçirdi ve tüm dokunulmazlıkları kaybederek aralarından bir yarışmacıya veda etmek zorunda kaldılar ve bu isim Barış oldu. Bu elemenin onları biraz kendine getireceğini ve dokunulmazlıkları daha ciddiye alacaklarını düşünüyorum. Dokunulmazlığı kimin kazanacağına gelmeden önce konseyde Adem ve Kaan arasında bir tartışma izliyoruz. Aslında Kaan söylediklerinde haklı ama bunu dile getirmesi ne kadar doğru veya ne gerek var onu bilemedim. Adem de haklı olarak tepki veriyor ve kendi işine bak diyor. Diğer taraftan yedeklerden beklediğimiz iki isim daha takımlara dahil oluyor. Almeda'dan sonra Survivor'a kaos katacak bir isim Asena ve yine Survivor iki bin yirmi üç sezonundan Senem Survivor'a dahil oluyorlar. Dokunulmazlığı kimin kazanacağına geldiğimizde haftanın ilk dokunulmazlığını su parkurunda daha avantajlı gördüğüm All Star takımı kazanacaktır diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ilk dokunulmazlığını kim kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.